Evet, Ruşen Bey bugün AKP'nin mitingi var. Mitik öncesi bir ön değerlendirme yapar mısınız? Evet, Faruk. Evet, şu anda Faruk Balıkçı benim e, kameramanlığımı yapmayı üstlendi. Kendisine teşekkür ediyorum. Diyarbakır'ın en kıdemli gazetecilerinden. Evet, bugün miting var. Daha önce ay başında Cumhurbaşkanı Erdoğan buradaydı. Çok zayıf bir miting oldu. Zaten buradan da size aktarmıştım. Bunu değerlendirmesini yapmıştım gerçekten istasyon meydanında çok zayıf bir miting yapmıştı. Bir hayal kırıklığıydı. O anlamda bugün Başbakan Davutoğlu'nun buradaki mitingi daha fazla anlam kazanıyor. Herhalde onu da telafi etmek isteyeceklerdir. Yine istasyon meydanında buraya yürüme mesafesinde normal şartlarda 5'te olacağı ilan edildi. Yani yarım saat sonra ama tahminimiz o ki 6'dan evvel başlamaz mitingin sonrasında ayrıca bir değerlendirme yapmaya çalışacağım ama öncelikle şunu söyleyeyim bu miting gerçekten bu seçimin en kritik mitinglerinden birisi olacak. Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Kürt oylarında HDP'ye yönelik bir kayma olduğu iddiası dile getiriliyor. En son Yeni Şafak'ta Abdülkadir Servi de bunu yazdı biliyorsunuz. Ve bu kayma nedeniyle de gerek Cumhurbaşkanının, gerek Başbakanın, gerekse de hükümetin değişik sözcülerinin ya da kalemlerinin, hükümete yakın kalemlerin çok ciddi bir şekilde HDP'ye ve Selahattin Demirtaş'a yöneldiklerini biliyoruz. Bu miting şu ana kadar Davutoğlu çok miting yaptı bölgede. Bu ama en önemlisi zaten Diyarbakır Kürt meselesinde kalbi çok önem arz ediyor. Buradan ne bekleniyor? Büyük bir ihtimalle herhalde Faruk da bana katılacaktır. Din ağırlıklı bir konuşma yapacak. Cumhurbaşkanı'nın yaptığı gibi HDP'yi diyanet konusunda söyledikleriyle eleştirecek. HDP'nin burada müftü gösterip ama batıda başka adaylar gösterdiğini söyleyecek. Ve büyük bir ihtimalle de LGBTİ adaylar tip sayıları çok fazla olmamakla birlikte bunu çok diline dolamış durumda Adalet ve Kalkınma Partisi. Bu sabah Başbakan Davutoğlu'nun bir grup sivil toplum kurulu temsilcisiyle Yaptığı toplantıda bunu çok net bir şekilde vurguladığını öğrendik. Yani eşcinsel adayların, HDP'nin eşcinsel adaylarını e, Kürt dindar seçmene şikayet ediyor. E, bunun ne derece doğru bir e, duruş olduğu tartışmalı aslında tartışacak bir şey yok. E, bu bir ayrımcılık, bir, bir nevi nefret dili. Ama e, işin bu noktaya kadar varmış olması da, vardırılmış olması da gerek Cumhurbaşkanı, gerek Başbakan, gerek diğer... AKP sözcüleri tarafından aslında olayın ne kadar vayım olduğunu kendileri açısından gösteriyor. Çünkü ortada net bir durum var. Ee, burada Refah Partisi hatta Milli Selamet Partisi'nden beri Kürtlerde çok ciddi bir İslami bir eğilim vardı. Kürtlerin dindarlığından da kaynaklanan ve Adalet ve Kalkınma Partisi buralarda e, Kürt dillerinde her zaman çok güçlü olmuştu. Ama e, bir süredir e, HDP ve daha önceki partiler ee, öne geçmeye başladılar. Bu seçimde bu öne geçmenin daha da netleştiği söyleniyor. Ve hükümetin temsilcilerinin de Cumhurbaşkanı'nın da bu konudaki yaptığı açıklamaların bunu bir tepki, bunu engellemeye yönelik olduğu varsayılıyor. Ama onlar açıklama yaptıkça ara kapanmak yerine daha da arttığı ileri sürenler var. E, i̇zleyenler bilecektir bu sabah yaptığım Mehmet Kaya ile Ticaret ve Sanayi Odası Eski Başkanı Mehmet Kaya yaptığımız sohbette, periskopta o bunu dile getirdi. Daha sonra HDP'nin eski müftü, Diyarbakır müftüsü adayı Nimetullah Erdoğmuş da e, bu konunun altını çizdi. Aslında HDP'liler bu tür saldırılardan çok şikayetçi değiller. Erdoğan'ın söylediklerinden anladığımız din unsuru artık Kürtlerin siyasi tercihinde birinci sırada yer almanın çok gerisinde olduğu söyleniyor. İşte bugünkü mitingde büyük ölçüde bunu, bu iddianın, bu tezin doğru olup olmadığını check etme, kontrol etme, teyit etme, doğrulama ya da yalanlama imkanı bize verecek. Ee, tekrar söyleyeyim, miting 5'te e, başlaması gerekiyor ama 6'yı bulabilir. Mitingin sonunda da bir aksilik olmazsa e, sizinle tekrar mitingin bir değerlendirmesini yapacağız. Ve burada şimdi söylediklerimizin ne derece isabetli ya da isabetsiz olduğunu da değerlendirme imkanını buluruz. Şimdilik bu kadar. Faruk Balıkçı'ya da çok teşekkür As ediyorum. Aslında bir soru daha soracaktım. Sor Faruk. Sor Müsaadenle. Mı? Siz e, bir önceki genel seçimleri de izlediniz. Bu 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 e, genel seçimleri de izliyorsunuz. Tüm siyasi partilerin mitiklerini takip ediyorsunuz. Dolayısıyla e, en fazla coşku hangi siyasi parti var? Bir de aralarındaki geç, bir önceki genel seçimle bu e, şimdiki bu genel seçimlerde siyasi parti mitikleri arasında nasıl bir fark var? Şimdi bir kere HDP tabii ki açık ara bu anlamda önde çünkü HDP ilk defa parti olarak katılıyor. Bağımsız adayların yaptığı seçim faaliyetleri hiçbir zaman bu kadar etkili olmadı. O anlamda HDP'de çok büyük bir coşku var. Ben bunu 80'li yılların sonu 90'lı yılların başlarındaki Refah Partisi'ne benzetiyorum. Gerçekten insanlar fedakar bir şekilde katılıyorlar. AKP'nin çok ciddi imkanları var. Devlet imkanları ve kendi parti imkanları var. Bunlar çok ciddi seferber ediliyor ama AKP'nin şimdiye kadar izlediğim yanılmıyorsam altı mitingini izledim. İstanbul istisnası dışında AKP mitinglerinde çok büyük bir heyecan göremedim. Yer yer kalabalıklar vardı ama e, CHP ilginç bir e, moment yakaladı. Özellikle ön seçim yaparak ve e, siyasi ideolojik konular yerine ekonomik sosyal konuları öne çıkararak CHP belli bir dinamizm yakalamış olduğu CHP'nin görülüyor. MHP'nin mitinglerinde de belli bir dinamizm var ama MHP çok kendi kabuğunda bir parti. Dışa açılma yönünde çok büyük bir çabası yok. Dışa açılma anlamında HDP ve CHP'nin bu seçimde ciddi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz. AKP ise esas almış olduğu oyları korumaya çalışıyor. Bu anlamda daha muhafazakar bir statikocu bir durumda. Ee, AKP'nin mitinglerinin bugün de göreceğiz bakacağız. Ama e, çok büyük hedefler koyma e, iddiası yok AKP'nin. Yani yeni Türkiye'den ibaret bir tanımlama var. Başkanlık sistemi önermesinden Cumhurbaşkanı dile getirdiği biraz erken vazgeçildi gibi. Cumhurbaşkanı vazgeçmedi ama AKP mitinglerinde hiç bunu görmedik. Dolayısıyla şu anda HDP mitingleri çok net bir şekilde HDP genel olarak en az imkanı sahip olmasına rağmen seçime büyük ölçüde damgasını vurmuş durumda. Bu anlamda Faruk beş gün sonra herhalde buradaki HDP mitingi e, seçime iki gün kala bayağı bir e, herhalde son noktayı HDP açısından son noktayı koyar herhalde. Evet. Başka sorun yoksa bitireyim. Teşekkür ettim. Maruk Sağ ol. Bana siz diyor ama biz onunla 40 yıllık arkadaşız. Onun kibarlığına verin. Ben ona sen diyorum. O da bana <laughs> birazdan sen diyecek. Evet. E, i̇yi günler. Seçimden sonra, şey seçim diyorum. Mitingden e, sonra tekrar bir e, miting değerlendirmesi yapmak üzere. İyi günler. Nasıl kapatıyorsun, nasıl kapatıyorsun?